Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle, ay bugün sizlerle, anam, bugün sizlerle beraber binek bir pet yapacağız ve bu peti yarın çekilişe sunacağım. Evet, Handenan, Handenan mı o yılanı yapmayı planlıyorum. Şimdi e, zaten hep böyle videolar yayınlıyorum uzun video olarak. O zaman kısaca başlıyorum. Hemen çıkış yapalım. Çıkış yap. Kaydedilmiş olsun her hesabımız. Yeni oyuncu diyoruz. Hemen yüklen bakalım. Çok yavaş ya. Hiç de sevmem böyle yavaşlıkları. Hadi. Hayatım Mina. Hadi. Hı, kabul et, devam et. Ee, hiç adınız, kıyafetiniz hiçbir şekilde önemi yok yani. Şu an bizim için önemli olan şey pet. Boş verin. Hemen misafir olarak oyna dedik ve giriyoruz. Artık buraları ezberlemişsinizdir diye hızlı geçiyorum. Ay, şu yağmur da bazen sevmiyorum. Tabii güzel şeyler veriyor da. Neyse. Evet. Allah, gene yanlış bastım. <laughs> Öf. Evet. Şimdi hemen Handenan yılanımızı alalım. Handenan mı gerçekten bakacağım da. Neredeydi kız bu? Ay üf. Yenideydi. Bir dakika, yeni. Şurada. Yeniye basalım. Hı. Hande. Hanedanmış. Çok pardon. Hanedan yılanımızı alıyoruz. Evet, aldık. Şimdi bunu büyütmemiz lazım ama önce bir çarka gitmek istiyorum. Çarktan belki bahtımıza güzel bir şey falan çıkar. Deneyelim. Bakalım. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi bir çıkacağım tutma. Of, neyse. Ee, evet. Şimdi hemen büyütelim. Alalım. Neydi gücü? Hı, antrenmanımızı aldık. Şu an para vereceğim. Hiç bekleyemem arkadaşlar. Sizi de bekletemem. Hem ben bekleyemem hem de sizi bekletemem. Hemen beşinci seviye yaptık yılanımızı. Güzelce. Evet, hemen size bir göstereyim büyümüş ha. Şş, size bir hemen gösteriyorum büyümüş halini. Şuradan. Nerede o? Ha, bir dakika. Hemen çıkartayım. Daha. Hı. Evet. Büyümüş haline hemen. Ya. Öf. Büyümüş. Ya. Üf ya. Büyümüş halini. Ha, şükürler olsun. Büyümüş halini size gösteriyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, artık bilginiz için beşinci seviye oluyoruz hemen. Geliyorum. De, evet. Şimdi bitti arkadaşlar. Hemen kendime arkadaş ekliyorum. Bu arada acayip yoruldum. Hemen yapıyorum.
Değil mi? Evet, gönderdim. Gördüğünüz gibi hediye başarıyla gönderildi diyor. Şimdi ee, ben bunu kaç kere yapacağım? Ha, ben bunu iki kere tekrarlayacağım. Buraları sizin için çok kısa tuttum yani. Aynı şeyi iki defa yapacağım çünkü. Şimdi sonuncuyu da göndermiş. Ay niye giremiyorum? Çok mu kalabalık? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Neyse girelim. Ha girdi. Çok şükür yarabbim. Evet arkadaşlar, üçünü de şu an kendi normal hesabıma aktardım. Şimdi binek yapacağız en heyecanlı kısım. Bu arada ben şu an saat kaçta çekiyorum siz bilmiyorsunuz. Sigma bu video ne zaman yayınlanır bilmem. Neyse, yılanımıza seçiyoruz. Bu arada şu küçük olan benim kendi yılanım yani, o değil. Hanedan. Evet. Bu arada çekilişi ben olsam kaçırmazdım. Yani bildirimi falan açın bence aboneyseniz bile. Neyse. Şimdi hemencik yapalım. Şu hanedan yılanı da hiç akılda kalıcı bir isim değil. Süper pir kullanacağım ama inşallah değişiyordur. Bakalım. Aa, değişmiyorsa tamam, normaline yapabiliriz. Hı, birleştir. Nefesim gitti. Ve oldu. Arkadaşlar, bineğimiz oldu. Hemen üstüne binmek istiyorum da görseyim nasıl biniliyor. Wow. Ay çok değişik, hani sürtünerek gidiyor ya, benim o çok hoşuma gitti. Şimdi biraz gezineceğim. Arkadaşlar ben olsam kesinlikle kaçırmayın derim. Yemin ediyorum üşenmesem kendime yaparım bir daha binek ama çok üşeniyorum, o yüzden kendime yapmayacağım. Arkadaşlar ben size bu çekilişi yapmak için bakar mısınız? beş dakikada video çekiyorum. Neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yarınki çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın bence. Evet, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve Yore'den takip etmeyi unutmayın. Yore'den takip etmeyi bilmeyenler için e, ilk gönderdiğim uzun videonun en sonlarına doğru açıklıyorum. Şimdi görüşürüz. Şartları da hemen arkasında.
I wanna do on and on again.